Ne toplantısı, ne konuşacakmışız?
Toplantı var dedi gitti.
Nasıl gitti? Yüz yüze mi görüştün?
Evet.
Nerede?
Alparslan'ı fidanlığa bırakmıştım orada.
Özer'in ne işi var fidanlıkta?
Duymuşsundur dün gece bir şeyler yaşandı.
Duydum. Yaşanmış ve bitmiş saygısızca.
Alparslan'a Özlem'den özür dile dedi.
Yok artık.
Çocuğun ilişkisi size ne canım?
O ne dedi?
Özür dilemem dedi, ne diyecek?
Nasıl dilemiyormuş? Siz haybeyi mi zannediyorsunuz bu işleri? Ha? Ünal'ın kızından özür dilemezsen dilenecek hale getirirler adamı. Herkesten bir şey dilenecek hale gelirsin.
Abi çocuk benim yüzümden arada kaldı.
Hadi o arada kaldı. Ünal'ın kızını itip kakan sensin. Sen hangi arada duracaksın?
Benim ne önemi var artık? Nasılsa biri vuracak. Cümle alem duymuştur artık silahsız dolaşacağımı. Benim tek bir dileğim var. Mahmut denilen o çakal beni öldürmesin de bari şerefimle öleyim.
Ulan boş boş konuşma. Ha sen ölmüşsün ha ben. Ne fark eder? Veliahtım enişte.
Dayı teşekkür ederim ama şimdi dereyi geçerken at değiştirmek olmaz.
At değiştireceğim demedim. Veliaht değiştireceğim dedim.
Abi, sebep Mahmut kapının önünde olacak diye mi?
Gerginlik istemiyorum. Bütün sebep bu. Gerginlik istemiyorum. Yürü benimle.
Ya ben şimdi ne dedim? İlyas'ın yerine geçilmez dedim.
Ya enişte, şu at muhabbetini bir kenara bıraksak artık ya. Ha?
Satacağım zaten Nazlıcan'ı. Hayriye teyze de söyletti.
Enişte, senin atının ölümü arpadan olacak. Ona göre.
Ya ben Allah korusun dayıya bir şey olursa ben yönetmesini hepinizi yönetirim ama İlyas'ı nasıl dizginleyeceğim?
Yaparsın enişte, yaparsın. Sen büyük adamsın. Hepimizi yönetiyorsun. İlyas'ı mı yönetmeyeceksin?
Civcivim,
Hı.
böyle bir şey olursa net konuşuyorum. Yeni Vehbi sensin.
Ya bırak Allah aşkına enişte ya. Gözünü seveyim bırak ya.
Ne sığar iki cihan Bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.